علوما.
Ehe.
Okey.
أيوه. Ehe.
Evet değerli kardeşlerimiz, şu an Zanzibar'dayız. Zanzibar adasındaki bu binanın yapılış şekline baktığınız zaman dışarıdan sanki bir camiyi andırıyor. Kubbeli Osmanlı Camisi gibi. Fakat içeriye doğru girdiğimizde buradaki yetkililerden aldığımız bilgiye göre burası Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanyalı John isminde bir adam geliyor. Bu binayı bu şekilde Osmanlı binaları şeklinde, tarzında yaptırıyor. Ve burada işte buraya yazmışlar. Burası şu an müze halinde. 1939 ile 1945 arasındaki İkinci Dünya Savaşı'nda yapılan kardeşlerinizi anınız. Yine yukarıda 1914 ile 1918 arasında Birinci Dünya Savaşı'nda ki ölen kardeşlerinizi anınız diye yazıyor. Ne kadar acıdır ki, ne kadar acıdır ki bu ülkenin toprakları, ne kadar acıdır ki bu ülkenin toprakları birçok Avrupalı ülkeler tarafından işgal ediliyor ve işte o zamanlarda da bunlar kim için savaşmışlar? Bunlar İngiltere için savaşmışlar. Bu acı bir durum. Ve bildiğiniz gibi daha sonraları da İngiltere'nin sömürgeciliği altında devam ediyorlar ama sözde kendi şu an ülkelerini kurdular. İstiklallerine kavuştular. Öyle olduğu halde hala da İngiltere'nin hükmü burada devam etmektedir. Burası müze şeklinde. Burada çok önemli şeyler göremiyoruz. Fakat kendilerince bazı işte eserlerini buraya bırakmışlar. Burayı yol üzerinde giderken yağmurlu bir günde şöyle hızlı bir şekilde çekimini yapıp göstermek istedik. Asıl gitmek istediğimiz yer biraz sonra Sakarya Mescidi'ni inşallah ziyaret edeceğiz. Teşekkürler.